Bugün sen çok gençsin yavrum. Hayat, ümit, neşe dolu.
Onlara harflerle seslenmeyeceğim.
Mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu.
Z, Y, X kuşağı demeyeceğim. Onlara Büyük Atatürk'ün söylediği gibi Ey Türk Gençliği diye hitap edeceğiz.
Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni.
Siz Türkiye'de kiracı değilsiniz. Siz Türkiye'nin ve güzel ülkemizin geleceğinin gerçek sahiplerisiniz.
Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son.
Hiç kimse size git öte diyemez.
Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son.
Yurt dışına giden genç kardeşlerim, geri dönün. Atatürk bu ülkeyi size bıraktı. Kalın ve birlikte mücadele edelim. Bunun için muhtaç olduğunuz kudret, Aziz Atatürk'ün söylediği gibi damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur.